Roblox abisi, ben buranın en tehlikeli oyuncağıyım. Bütün oyuncaklardan kaçıyormuşsun. Gel bir de ben de kaç bakalım. Ben her türlü oyuncaktan kaçarım da. Ya bu kamera beni çekmiyor. Arkadaşlar ayıların içine saklanmışım ya, pardon. Ben her türlü oyuncaktan kaçarım oğlum. Baksanız arkadaşlar şunun tipine. Şunun tipe bir bak ya. Ne biçim bir adamsın oğlum. Ne biçim bir oyuncaksın ya sen. Bak bak bak, arkasındaki kurma aletine bakın arkadaşlar. Bir de diyor ki benden kaçamazsın falan filan. Oğlum ben buradaki tüm oyuncaklardan kaçarım. Sadece seni bırak, tüm oyuncaklardan, tüm arkadaşlar havalandırmaya fener koymuşlar. Baksanıza ya, burası karanlık olmasın diye koydular büyük ihtimalle. Allah, nereye düştüm ben? Ne güzel bir fotoğrafmış ya, bu dondurmaya benziyor. Ne kadar da komik. Arkadaşlar şöyle komik fotoğraflara bayılıyorum ya. <laughs> Evet arkadaşlar, ben buralardan giderken siz de şimdiden videoya bir like, bir de abonelik atarsanız çok sevinirim. Allah, hızlı hızlı bizi kaydırıyor ya bunlar. Burada normalde kutu taşıyorlar arkadaşlar. Taktik yapıyorlar. Burada hemen şuna basalım, açalım bakalım nereye gidiyormuşuz. Buraya bir tane vantilatör koymuşlar. Vay, vantilatörleri severim Allah. Arkadaşlar dakika bir gol bir öldük ya. Vantilatörün ilerisine bir tane tuzak koymuşlar. Bu tuzak direkt bize patladı, direkt bizi öldürttü ya arkadaşlar. O lazeri oraya kim koymuş? Ne kadar da iyi saklamış. Hiç de görmedik ki be. Arkadaşlar merdivenimize hemen çıkalım. Bu bahçeye geldik. Bahçede bizim o oyuncak var. Değişik oyuncak. Baksana bir şunun tipe ya. Ulan gelme sakın ha bana. Arkadaşlar bu bana geliyor, bana geliyor. Anahtarı aldım, kaçıyorum. Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Arkadaşlar bu çok yakınlaştı. Beni yakalamak üzere bu. Allah, kaçın. Oh be, iyi atlattım ha. Hemen şuradan basayım şuraya. Hop, kapımı da açtım. Gelebiliyor musun oyuncak bozuntusu? Gelemiyorsun değil mi? Geliyor mu? Yok yok, gelmiyor. Allah arkadaşlar geliyormuş. Kaçın kaçın kaçın. Vallahi gelmesin, bizi haşlar bu. Hemen alalım şuradan. Bir, bir, bir taktik yapacağım arkadaşlar. Çok merak ettim. Şunu bir denemek istiyorum sizle beraber. Merdiveni buraya koysam. Allah, merdiven yuvarlandı. Acil bunu almam lazım. Merdiveni şöyle koysam merdivenin üstüne çıkam... Ulan niye çıkamıyorum merdivenin üstüne? Hayır. Arkadaşlar bu taktik işe yaramadı, o yüzden merdivenle biz direkt yolumuza gidelim. Acaba merdivenin üstüne çıksam beni yakalayabilir mi oyuncak? Allah! Ulan iki laf konuşuyorduk, gene çarpıldık, yere düştük ya. O oyuncak beni yakalayabilir mi falan diyecektim de arkadaşlar iki takla attım, kafayı gözü vurdum, o yüzden iki kelime konuşamadım yani anlayacağınız. Ne yapıyormuş bu? Şöyle gitsem şuradan zıplaya zıplaya, aynen. Şu buzun da üstüne, orada bir sürü çocuk var, bekleyin ben de geldim. Hoppa, ne var burada? E, hiçbir şey yokmuş burada, sadece su var arkadaşlar. Herkes burada boş boş zıplıyor ya. Hemen bütün ekip olarak geri dönüyoruz buradan. Ama en hızlı ben, çünkü ekibin en hızlısı her zaman benim oğlum. Hop şuradan karşıya zıplayalım arkadaşlar. Galiba buraya yapmamız gereken bu kadardı. He, burası açıldı. Hop çok iyi zıpladım ha. Buradan gidelim, sola git diyor. Tamam gideyim sola. Soldan şu butona basacağız arkadaşlar. Basalım butonumuza. He, bu da şimdi karşıya geçecek. Şuradaki şey mi açılacak? Parmaklıklar bekliyorum. Düş bakalım. Evet arkadaşlar o parmaklık açıldı.
Hemen şimdi o parmaklığa doğru koşalım bakalım o bizi nereye götürecek. Abidik gubidik yerlere açılıyor ya buradaki kapılar. Buraya da o küplerden koymuşlar. İçine de ışık koymuşlar. Su mu bu? Bu suya düşersem herhalde ölürüm değil mi arkadaşlar? O yüzden dikkat etmem lazım. Oh, sudan düşmeden geçtim. Hemen buradan koşsam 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 kartopu geliyor, yetiştim mi? Oy. Arkadaşlar Allah. Arkadaşlar gittik bedavadan orada ezildik. Az kalsın size ezildim derken yine ezilecektim. Şöyle hızlı hızlı koşsam yetişir miyim? Allah, kartopu geliyor, kartopu geliyor. Arkadaşlar bu kartopu çok sıkıntılı ya. Sürekli gelip gelip beni eziyor. O yüzden şöyle bir saklanayım, kartopu geçsin. Teker teker geçeceğiz şu aralıklara. Fazla hızlı koşarsak sıkıntı oluyor. İleri gidelim derken kartopu bizi gene eziyor. Hemen buraya saklandık. Bu da sanırım son düzlük arkadaşlar. Koşun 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 koşun. Oh, merdivenimize geldik ya. Tahta sarmaşıklı merdivenden çıkma keyfi. Ne diyormuş burada bu? Find the key. E, buluruz o zaman, şuradan kapıya basabiliyorum sanırım. Aynen, kapıya bastım. Yukarı çıkmam gerektiğini söylüyor. Ver bakayım şu merdiveni. Merdiveni şöyle dayayalım. Şuradan da yukarı çıkayım. Neredeymiş bu key? Oo, key'i de çok kolay buldum ya. Bu key ile burası mı açılıyor buradaki anahtarla? Aynen. Bunlar ne? Bunlar da galiba zararlı oyuncaklar. Kötü oyuncaklar bunlar. Bunlara değmeden geçmem lazım. Ama ben oyuncağa değmedim ya arkadaşlar. Nasıl oldu anlamadım. Oyuncağın yanından bile geçmedim ama oyuncak beni öldürdü. Buraya mı atlamam gerekiyor? Oo, değişik bir yere geldik arkadaşlar. Burada sular yükseliyor. Sonra sular alçalıyor mu? Aynen alçaldı. Hemen buradan gitmem lazım. Allah, nehir taşmadan doğru yere geldik arkadaşlar. Şimdi şuradaki sarı bloğa geçmemiz lazım. Koş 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 koş. Hop, buraya da çıktım. Sular yükseldi. Güzel. Tamam. Şimdi şuradaki kırmızı olan C harfine geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Oh, buraya da geçtik. Hemen sularımız yükseldi. Şimdi buradaki sarıya koşacağız. Koş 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 koş. Sanırım son düzlüğe doğru gidiyoruz. Şahmotor çok az yolu kaldı. Buradan artık direkt karşıya geçeceğiz arkadaşlar. O bloğa çıkmaya gerek yok. Koş koş koş. Hop hop. Aynen. Tamam arkadaşlar, yırttık. Sırada ne var? Buraya sızıntılar olmuş. O nehirdeki sular sızmış. Buraya değersek kesin öldük zaten. Onu biliyoruz arkadaşlar. O yüzden dikkatli dikkatli yanından geçmemiz lazım. Şuradan B harfine, C harfine, bir daha C'ye zıpladık mı işimiz bitti. Köprü de çöker gibi duruyor ama arkadaşlar valla bastıkça çöküyor bu. Oh be, paçayı yırttım valla son anda. Bizim oyuncak burada renk değiştirmiş. Kırmızı bir oyuncak olmuş. Oo, hemen şuradaki bozukayı almam lazım. Ver bakayım bozukayı bana. Sana bir tane roket. Şöyle roket mi atıyorum ben? Kurabiye falan mı atıyorum anlamadım arkadaşlar ya. Şöyle kurabiyelere şuna çakayım çakayım. Ha, oyuncak atıyormuşum ben, kurabiye değil. Oyuncak ayı atıyorum buna. Tak bir tane daha kafasına attım arkadaşlar. Canını yaraladım bile. Vurmaya devam ediyorum buna. Of, kafasına kafasına vuruyorum vallahi ama canı gitmiyor bunun. Ha, gidiyormuş, tamam. Kafaya vurunca mı gitmiyor? Yo. Arkadaşlar şapkaya vurunca canı gitmiyor mu gidiyor mu ben hiçbir şey anlamadım vallahi. Vuruyorum, öldürüyorum. Şöyle çakayım şuna iki tane. Az kaldı canı. Allah, vurdum bir tane daha. Patladı bu. O zaman arkadaşlar şurada bir tane zafer pozunu patlattık. Hemen kameramızı uzaklaştıralım. Çek bakayım kameramız zafer pozumu bozukamla.
Oh, pozumu da verdim. İyi çektik arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bozukayı ben bırakayım ya. Bu bozuka sanırım benim işime yaramaz artık. Buradan aşağı mı atlamam gerekiyor? Atlayalım bakalım abisi. Hoppa. Allah. Arkadaşlar bayılmışım. Gözümü açtığımda aha da bu haldeydim. Gördüğünüz gibi yüzümü vurmuşum. Ben bayıldığımı sanıyorum ama aslında yere baktığım için karanlıkmış. Aslında bayılmamışım. Gözüm görüyormuş. Yani öyle bir şeyler arkadaşlar. Ben birden hızlandım, anlamadım ne olduğunu. Koşalım koşalım koşalım. Niye ben hızlandım durduk yerde ya? Gazoz falan da içmedim ama enteresan, garip garip işler oluyor ya. Yolu da sanki ezbere biliyormuşum gibi koşmam peki arkadaşlar. Çıkalım çıkalım çıkalım. Az önce nasıl oyuncağın hakkından geldik? Elimizdeki bozuka ile ona küçük peluş ayıcıklar ata ata hakkından geldik. Allah, zıp zıplara ben bayılırım. Hoppa. Çocukken de trambolinde çok zıplardım ya. Zıplamak çok eğlencelidir arkadaşlar. Siz de zıplayın bence. Allah, vantilatörlerde umarım düşmem. Bunlar bana pek güven vermedi. Oh, buraya da geçtik arkadaşlar. Vantilatörü geçtik. Burada ne varmış? Oo, bunlar beni aşağı ittirmeye çalışıyor. Ulan ben size yem olur muyum be? Allah, az kalsın düşüyordum arkadaşlar. Ben bunlara yem olmam. Ben bunlara pabuç bırakmam. Burada ne varmış? Yumruk atıyor. Senden yumruk yiyecek olsak biz buralara gelemezdik oğlum. İndir bakayım paneli. Hop, buraya atladım. Buradan şuraya atlayacağız arkadaşlar. Yukarıdan şöyle şöyle gidiyoruz herhalde anladığım kadarıyla. Gel bakayım şoför bey. Hop, şuradan binelim arabamıza. Bizi karşıya kadar at. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar yukarıda oda yirmi yazıyor. Oda yirmiye geldik. Ayda lazerler var. Bu lazerlere çok dikkat etmemiz lazım. Dişli çark falan çıkıyor duvarın içinden. Bunlara ölmemek lazım arkadaşlar. Buraya da kolayca geçtik. E nereye geldim ben? Uçak falan dönüyor yukarıda. Şöyle zıplayayım artık kutuların üstünden, harflerin üstünden patır kütür gidiyoruz arkadaşlar. Sonumuz hayrola. Şu anda oda yirmi birdeyiz. Acaba kaçıncı odada bitiyor? Hop, uçağa da yetiştim son anda vallahi. Son bileti aldım, uçağa atladım. Direkt gideceğim yere gittim arkadaşlar. Hemen C harfimizi atlayalım. Şuradan da A harfine. Nereye gidiyoruz ki biz ya? Hiçbir şey anlamadım ben buradan. Uçaklar burada düşmüş arkadaşlar. Burası Bermuda şeytan üçgeni olabilir uçaklar düştüğüne göre. Bermuda şeytan üçgeninin efsanesini bilirsiniz. Sanırım bu bizim son savaşımız arkadaşlar. Şunun tipe baksanıza, ne kadar kocaman bir oyuncak bu. Hemen bana ver şu oyuncak atarı. Hop, şuna peluş ayıcıkları fırlatmaya başlayayım ben. Şöyle kafasına kafasına atayım da bunun canı mı gitmiyor ya? Vallahi galiba bunun canı gitmiyor arkadaşlar. Vuruyorum vuruyorum, bunun canı hiç gitmiyor. Şurada A harfi var yukarıda. Buna vursam ne olur? Hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar deli gibi bu ateş ateş püskürtüyor. Ateş mi buz mu bir şeyler püskürttü ama anlamadım. He, canının niye gitmediğini şimdi anladım ya. Kalkan çıkarıyormuş bu. Kalkanı çıkardığında bundan sürekli kaçacağız arkadaşlar. Ateş etmeye başladığında biz de bunu ateş edeceğiz. Bunun canı böyle gidiyor. Kalkanı çıkardı, kaçın kaçın kaçın, üstümüze geliyor bu. Allah, ateş ediyor ateş ediyor ateş ediyor. Bunu kafasına kafasına vuracağım şimdi. Hop, canını azalttım. Arkadaşlar ben bunu biraz daha dövüp geliyorum hemen. Arkadaşlar dakikalardır bu oyuncakla kapışıyorum. Vallahi o kadar zamanımı aldı ki ama sonunda onu öldürdüm be. Ayaklarına sıkınca canı gidiyormuş. Ben de hiçbir şey anlamıyorum ya vallahi bu savaş işlerinden. Neyse arkadaşlar, bu koca oyuncağın hakkından geldik. E bu koca oyuncağı dövdük, haşamat ettik ve bitti.
Bu kadar mıymış ya burası? Bana birkaç tane daha böyle dişli oyuncak lazımdı. Ben hepsinin üstesinden gelirdim. Ver bakayım şuradan bir jump boost. Bir tane de speed boost ver oğlum. Aynen. Şu heykellerin üstüne çıkmak istiyordum. İyi oldu. Aa, heykele çıkamadım. Şuna çıkabiliyor muyum? Ah, buna çıktım, tamam. Allah! Arkadaşlar düştük ya. Bozukam da gitti. Ver şuradan bir speed. Bir de jump ver. Yine kafam bozuldu ya. Şuradaki A harfine çıkmam lazım. Şuna çıkayım. Bu da olur. Buna da çıkamadık. En iyisi biz buna çıkalım arkadaşlar. Hoppa. Buna çıktık, tamam. Arkadaşlar bu korkunç oyuncaktan kaçışımı beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.